Bugün bir arkadaş anlattı. Çok hoşuma gitti. Bir Laz fıkrası anlattı. Laz hep diyormuş ki çevresine, ben bak hastayım, ben hastayım, ben hastayım diyormuş. Kimse dinlemiyormuş kendisini. Ben hastayım, ben öleceğim, bana bakın filan. Sonra demiş ben ölürsem mezar taşıma böyle yazın demiş. Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Bak ne oldu şimdi?
Ne kadar komik.
<laughs> He? Yani bizim Laz'ın mezar taşında öyle yazıyormuş. Ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız. Ne oldu şimdi? Gördünüz mü?